Görüntüler çok iyi hocam. Yani.
Şimdi biz e, üniversitemizin sualtı topluluğu Kemer'de e, dalış organizasyonu yaptı. O or, organizasyona akademik danışman olarak beni de çağırdılar. E, dalışlarımız sırasında öğrencilerimizle e, Kemer'in Ağva burnuna doğru e, oradaki dalış noktasında yaklaşık olarak on beş metre falan derinlikte e, tral balıklarının sürüsüyle karşılaştık. E, tral balıklarının peşinde de e, kuzu balığı bölgede akya, bizim bu bölgede akya e, kuzu balığı olarak adlandırılan e, büyük balıklar var. Tral balıklarının peşinde av balığı, e, traller, e, kuzuların av balığı. Dolayısıyla e, onları yemeye çalışırken o görüntüleri aldık biz. İlk çekime başladığımız zaman e, kuzu balığı e, neredeyse kameraya sürtündü geçti. O kadar yaklaştı bize. Tabii o da bizi izliyor. Yani biz biz de ona ilginç geliyoruz. E, o da hem bizi kontrol ediyor hem de e, yem balıklarının peşinde.
E, bilindiği üzere bu tür balıklar, yani e, küçük balıklar büyük balıklar karşısında sürü oluştururlar e, saldırı olduğu zaman ve sürüyü büyük bir cisim haline getirirler. E, Kemer'de izlediğimiz görüntüde ise ise e, video görüntülerde net olarak görülür o. Balıkların sürekli olarak bir araya gelip büyük bir balık varmış gibi, yani e, kendilerine saldıran kuzuları korkutmak üzere e, büyük bir daha büyük bir balık şeklini alıyorlar sürekli olarak. O çok güzel bir e, manzaraydı. Adeta o kargaşa, o görüntüler balıkların bir dansı gibiydi. Zaman zaman giriyor tabii sürünün arasına e, yakalamak için e, yem balığını, yani e, avını yakalamak için zaman zaman sürünün içerisine giriyor, dağıtıyor. Tekrar onlar toparlanıyor. Aynı şekli tekrar alıyorlar. Bir mücadele, yani bir, bir tarafta besin için uğraşan, bir tarafta da can pazarı olan bir görüntü. Bütün balıklar için e, bu geçerli. E, zaman zaman biz e, benzer görüntüleri Konyaaltı'nda e, gümüş balıklarıyla yaşıyoruz. Biliyorsunuz geçen arkadaşlar orada da görüntüler çekti. Aynı görüntülerin benzerlerini görüyoruz. Bir anda e, kümeleşirler. Çok yoğun bir, kalabalık bir, büyük bir cisim oluştururlar. Kendi korktukları için, karşıdakini de korkutmak için adeta büyük bir balık görüntüsü vermeye çalışırlar.